بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد الصلاة. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresi mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Hiç şüphesiz Allah hakkıyla işiten, hakkıyla görendir. Aziz müminler, önümüzdeki pazar günü, pazartesiye bağlayan gece, Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bu mübarek geceye ulaştıran Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü sena, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Miraç gecemiz şimdiden mübarek olsun. Kıymetli müminler, Cenab-ı Hak Miraç gecesi huzuruna kabul et buyurduğu sevgili Peygamberimizi üç büyük ikramla ümmetine geri gönderdi. Bunlardan biri ümmeti Muhammed'den olup Allah'a şirk koşmayanların eninde sonunda muhakkak cennete girecekleridir. Diğeri ise Amener Resulü olarak bildiğimiz ve bizlere imanı, kulluğu, hesap gününü, Allah'a yakarışı öğreten Bakara suresinin son iki ayetidir. Bir diğer müjde ise kulun Rabbi ile buluşması olan namazdır. Kıymetli müminler, Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerif'te sen ki miraç eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz dizeleriyle ifade ettiği gibi namaz müminin miracıdır. Dinimizin direği, gözümüzün nuru, kalbimizin huzurudur. Allah'ı anmanın en güzel şekli, ibadetlerin en faziletlisidir. Peygamberimizin buyurduğu üzere namaz, kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği ameldir.
Namaz mümini koruyan manevi bir zırhtır. Huşu içinde kılınan namaz mümini hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Namaz af ve mağfiret vesilesidir. Beş vakit namaz ve cuma namazı büyük günah işlemedikçe küçük günahlara kefarettir. Aziz Müslümanlar, müminin dirilişi olan ancak namazla olur. Mümin namazla huzura erer, Rabbi ile olan bağını namazla kuvvetlendirir. Nefislerimiz namazla arınır, ruhlarımız namazla kemale erer. Sıradanlaşan hayatlarımız namazla bereketlenir, cennet kapıları bize namazla açılır. Kıymetli müminler, geliniz Miraç hediyesi namazlarımızı Yüce Mevla'nın rızasını kazanmaya vesile kılalım. Namazlarımızı zayi etmeyelim. Samimiyetle ve hakkını vererek eda edelim. Kötülüklere karşı bizleri koruyan bir kalkan yapalım. Aile efradımızı, göz aydınlığı çocuklarımızı namazın huzur veren iklimiyle buluşturalım. Hutbemi bir ayet-i kerimeyle bitiriyorum. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Sana da biz rızık veriyoruz. Güzel akibet Allah'a karşı gelmekten sakınanların olacaktır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.